İyi akşamlar arkadaşlar. Bu akşam e, Iğdır'dan aldığım Audi seksen seksen dokuz model yumurta kasa bir altı turbo dizel, onu anlatacağım. Onu anlatmadan şeyi söyleyeyim. Dün akşam bu yüz yirmi dördün iki videoyu birleştireyim dedim. İki buçuk saat uğraştım. Birleştirdim. Sonra bir yükledim. Şeyin ortasında o birleştirdiğim şeyin programın şeyi tekrar sildim. Artık ayrı ayrı koydum. O ikincisini koydum. Orada yüz yetmiş iki gidiyor ama şeyin ortasındaki yay yok. Onu videoda izah etmiştim zaten. Şimdi dedim ya, bu Audi seksenlerim oldu benim. seksen iki seksen üç model. iki üç tane oldu ondan. Sonra kafayı şeye taktık. Bu yumurta kasalara. Şey tipi, tipi güzel, şeyi güzel. Bir de galvanize araba, çürüme yok diye. Ee, bir de önden çekişli e, dizel araba. Çok az yakıyor. Audi'lerim çok az yakıyor. Yani bu Mercedes'leri de ben o seviyeye düşürdüm ama Audi'ler tabii. Ama küçük araba yani. Ee, sene zannediyorum iki bin, iki bin on dört. Arıyoruz, arıyoruz, araba arıyoruz işte, oraya soruyoruz, buraya soruyoruz. Bir tane şeyde buldum. O güzeldi o araba ama böyle taş gibi arabaydı ama gittim şey gecenin bir vakti bu Beylikdüzü'nden bir önceki durak mı? Durak herhalde, bir iki durak önce bir yere gittim gecenin bir vakti. Baktım arabayı komple sökmüşler. Komple motoru bilmem nesi içi dışı komple dokuz bin liraya mı? dokuz bin lira mı dedi adam? sekiz bin lira mı dedi? Ona tabii şey yapamayız. Şimdi biz Mercedesçiyiz. Yani ondan yani eksik parçası olur falan diye o işe girmedik. Neyse ara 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 bir tane Iğdır'da bir tane bulduk. Ee, altı bin beş yüz lira mıydı? Öyle bir şeydi zannediyorum. Ee, yani normal bir araba işte. Yani benim anlattığım kadarıyla da zaten siz de biliyorsunuz. Benim aldığım arabalar öyle pahalı araba almıyorum. Pahalı araba tabii şey, güzel araba. Biz orta sınıf aşağı yukarı. Ee, bir arkadaşımız vardı Volkswagen'ci. O işte araya girdi. Ee, şey olmuş, diyalog kaybolmuştu. Sonra o al, aradı falan adamları. Neyse biz buradan adamla konuştuk.
Iğdır'a gideceğiz. Iğdır'dan arabayı alacağız. Ben buradan gündüz on birde Harem'den gittim, bilet aldım. Tabii bakıyoruz internetten kaçta var. ikide mi var dedi ya, birde mi var dedi, ikide mi var? Ben on bir, on bir buçukta gittim oraya. Zaten de adam kafadan yazıhaneci dedi, abi dedi sen dedi bizim oranın adamına benzemiyorsun. Sen ne işin var orada falan dedi. Neyse dedik. Neyse otobüs geldi. yirmi üç saat yol gideceğiz o otobüsle. birde mi kalktı buradan? ikide mi? Öyle bir şey. yirmi üç saat. Daha valizleri koyuyoruz daha. Valizi koyacağız. İki tane de böyle on altı on yedi yaşlarında da muavini var otobüsün. Adamla bir kapıştılar bir adamla. İşte şöyle koyduydum böyle koy. Lan dedim lan. Allah Allah. Lan biz daha bu daha otobüse binmedik haremden. Biz dedim nasıl gideceğiz lan yirmi üç saat bu otobüsle. Tabii biz o zaman ee, yani oralara falan bizim şeyimiz olmaz. Biz Ankara'yı geçmemişiz yani. İşte yukarıdan memlekete gidiyoruz bir tek. Şimdi bu otobüs buradan çıktı. Yine dola, dolana dolana gidiyor. Problem yok. Gidecek tabii adam. Şey yani yolcu bakıyor. Koskocaman otobüs şeydi o. Aksliydi galiba yine. Buradan çıktı. Şeyden Merzifon'un oradan Amasya'dan oradan içeriye girdi. Orada biz ilk gittiğimiz yollar. Oradan girdi içeriye. O dere yolu diyorlarmış oraya, bilmiyorum Allah. Paldır küldür gidiyor hiç maşallah. Ee, gitti. Orada bir yerde zannediyorum Reşadiye diye bir yerde orada otobüs mola verdi. Baktım ben başka da öyle oralarda bir otobüslerin böyle fazla mola verdiği yer yok. Ben hemen kerterizi aldım. Dönüşte şimdi arabayla geleceğiz ya. Dönüşte nerede vereceğim molayı? Oraya atacaksın kendini yani. Reşadiye'ye atacaksın. Sonra gidiyoruz. Bir de Aşkale'yi hedef aldım. Yani ben Aşkale'yi e, bulursak dönüşte şimdi bilmediğimiz yollar Aşkale'yi bulursak e, o zaten bizi Amasya'ya getiriyor. Amasya, Merzifon zaten oralar bildiğimiz yol. E, bu Erzurum'a uğradı. Erzurum'dan Horasan diye bir yere girdi. Horasan e, orada sağda bir yerde yolcu indiriyor. Ben de sağ taraftayım böyle camın kenarında bir baktım abi. Sabah sekiz miydi? Sekiz buçuk muydu? Öyle bir şeydi. Adamın bir tanesi böyle dükkana, öyle şey normal dükkanlar. Böyle koskocaman bir tane döner takıyor. Ulan dedim ben bu döneri akşam dönüşte yiyeceğim.
Daha böyle yeni takıyor maşallah adam. Neyse biz şeye vardık tabii, dedim ya gitmediğimiz etmediğimiz yerler. Abi Aras Nehri'nin yanına bir vardık o Horasan'dan sonra. Tam üç, yani tam demeyeyim de üç yüz kilometre olması lazım zannediyorum. Böyle bir yan sağına geçiyorsun nehrin, bir soluna. Onunla birlikte Iğdır'a biz indik. İşte adamla şeyde sanayi, o adamların oraya yakında bir yerde indirdiler. Ben hemen beş dakika yürüdüm. Şeyi aldık, araba baktık, ne alacak işte araba dedik yani. Altın üstüne baktık. Bu gider mi İstanbul'a dedik. Gider abi dediler. İyi dedik biz de. Ama güzel şey yani tip olarak falan. Para pul işlerimizi hallettik, ettik, bilmem ne yaptık. Orada işte ama ya şöyle söyleyeyim. Iğdır'ın merkezi o zaman ben işte bundan yaklaşık on sene önce Paris. Paris o kadar söyleyeyim yani. Ben oradan dediler abi sana dediler kaç şey mazot alalım, hani ucuz mazot. Ulan ucuz mazot kaç lira olur şimdi? Misal söylüyorum şimdi o zaman mazot kaç lira? Misal söylüyorum beş, üç, üç lira mıydı? Ne üç lira mı? İşte neyse dört lira diyelim mazot. Ucuzu ne olur bunun? iki lira olur ya. Gittik abi üç bin sekiz yüz lira dedi. Herif bir de şeyle koydu. Bir de nakit para verdik. Şeyden karttan alacak. Neyse abi biz dönüş yoluna vardık ama bir gece önceden uykusuzuz otobüste. Nerede uyuyacaksın öyle? Uyuyamıyorsun ki otobüste rahat yani. Neyse biz arabayı aldık dönüşte. üç, üç, üç müydü? üç müydü? Öyle bir şey. Nisan ayıydı. Saat üçte çıktım zannediyorum. O arabayı aldık işte. İşlemleri hallettik. üçte oradan çıktık. Şey dediler, o, o ara böyle şey işleri yine var öyle P K K falan işleri. O şey dediler abi sen gündüz geç dediler. O Horasan'a kadar dediler şeyi, o hep de dağlık yerler yani. Orayı dediler sen gündüz gözüyle geç. Biz de tamam dedik. Abi ben saat üçte ben oradan bastım. Saat altı, altı buçuk gibi zannediyorum şeye geldik biz. O Horasan dediğim yere. Baktım döner, oraya park ettim arabayı. Koşa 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 dönere bir gittim. Döner bitmiş. <laughs> Ama esnaf adam, her yerde esnaf. O beni gördü birisi orada koşarken. Yolun karşısında durdum. Oraya doğru koştum. Öteki taraf sağdaydı zaten. Nereye bakıyorsun abi sen dedim böyle. Gel dedi abi gel dedi ya. Ben dedi sana aynı paraya dedi kebap yedireyim burada dedi. Orada bir kebap, kebap yediydik, söylemesi ayıp. Gerçi telefonu da bırakıyorduk orada şarjlı az daha. Yok bir daha geri gelip de bulamazsın oraları. Neyse abi biz oradan bayağı bir uğraştım ama yolu belli karıştırdım o aşkaleyi neyse. Ee, ama ölüyorum uykusuzluktan. Şöyle bir saat falan bir şey yapsam Kendimize geleceğiz ama kafada hep şey var, o Reşadiye var. Reşadiye'yi otobüs duraklarını oraya kendimi atacağım. Orada bir saat iki saat uyuyacağım. Neyse abi biz gece oldu zaten. O Erzurum'un oradan ben Aşkale'yi falan buldum. İşte geliyoruz ama böyle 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 çok bayağı bir şey yaptık. Bir de benim hastalığım var. Ben o harareti göreceğim yani. Abi akşam karanlık oldu. Arabanın göstergesinin ışıkları yanmıyor. Lamba, normal lambalar yanıyor da göstergenin ikide bir çakmakla bakıyorum, çakmakla bakıyorum. Hep yakmışız oraları. Şeyde küllüğün orası falan da görünmüyor ya. Orada hep sigara yanığı oldu. Neyse abi biz kendimizi zar zor şeye attık. Reşadiye'ye. Orada ben bir saat, bir buçuk saat bir uyumuşum zıpkın gibi. Ondan sonra ben paldır küldür geldim. Araba güzel. Ee, yetmiş altı Iğdır plakaydı. Sonra biz işte onu İstanbul plakaya falan çevirdik. Araba güzel, biniyoruz, az yakıyor. bin dört yüz kilometre yol geldim onunla. Bir depo mazotla. Bir Ada, İz-, Adapazarı oralarda bir yerde mi aldım? Bir yüz liralık, iki yüz, öyle bir, yani bir öyle bir şey yani. Bir depoyla bin dört yüz kilometre yol geldim. Dedim ya ben şey giderim yani doksan yüz. Bolu Dağı'nı tabii şimdi ben dedim ya böyle pipirikli biriyim. Şimdi bunun tabii daha yeni araba aldık. Bunun H G S'si yok, osu yok, busu yok. E, dedim ben eski yoldan gideyim. Bolu Dağı'nın oradan. Hiç otobana falan da girmedim. Direkt eski yoldan geldik. E, dediğim gibi arabayı kullanıyoruz. Önden çekişli. Karda marda hiç bana mısın bir altı turbo dizel. E, yani yağ yakma falan yok. E, gayet şeydi işte, lastiklerine falan değiştirdik. Şöyle sağına soluna bir baktık. Arkası böyle hatchback gibiydi. Güzel bir arabaydı. Dediğim gibi galvaniz bunların çoğu. Çoğu yeri. Bunlarda çürüme falan olmuyor. O tabanda mabanda artık bir yere böyle vurursan edersen oralarda problem çıkıyor. Bizim bu arabada yaşadığımız e, tavan açıları vardı ama bir türlü o tavan açıları şey yapamadık. E, yapamadık tavan açıları. E, bunda benim şöyle söyleyeyim. Bunda şimdi bunun şarj dinamosunu aklınızda olsun. Bunu şunu söylemek için zaten bu genelde çektim bu videoyu. O şimdi şöyle, gerçi şimdi öyle bir şey yok arabalarda ama olursa diye ben söylüyorum. Şimdi bu şarj dinamosunu şeyli yapmıştı, ışıklı. Yani orada bir tane ampul var. Şarj dinamosunun orada. Eski arabalarda da vardır o. Kamyonlarda falan çoğunda vardır o.
Şarj dinamosunun oraya bir tane adam ışık koymuş. Şey, motorun içinde yani ışık. O ışık yandığı zaman araba şarj ediyor. Neyse biz gidiyoruz, geliyoruz, problem yok. Onda da fazla bir problem yaşamadık ya. Mekanik arabaydı yani. Güzel, çok az yakardı. dört, dört, dört buçuk bile değil ya. dört, dört litre falan mazot yakardı. Bastım mı giderdi. Ee, onda bir, şimdi aklıma geldi, bir şey daha anlatacağım. Bunda şeyde bir egzoz kokusu içeri alıyor. Onu çözemedik. Öyle sattım zaten arabayı. Egzoz kokusu var ya, bizi zehirledi, öldürdü. Şimdi o da şu an aklıma geldi. O şeyi bükemiyor, büktük, eksi yok. Ne yaparsak yaptık. Artık içeriden neler yaptık ama. O egzoz kokusunu öldürüyordu bizi ya kaç sefer. Egzoz kokusunu içeri vermesini çözemedik abi o arabanın. O da hatta şöyle bir egzoz değiştirdim işte diyorum ya hani bazı böyle videolarda bir egzoz mu değiştirdim ondan sonra oldu o iş. Ben öyle tahmin ediyorum, kimsenin de günahını almayalım. O egzoz şeyini bir türlü çözemedik yani. Egzozu içeri veriyor. Çözemedik abi. Şimdi bu şarj dinamosunu <clears throat> dediğim gibi adam ampul yapmış. Bunda da görüyoruz abi, hiç problem yok. Devamlı yanıyor, devamlı yanıyor. Neyse bir akşam bir Carrefour'a gittik. <clears throat> Burada e, bizimkiler alışveriş yapıyordu. Ben araba, ben fazla öyle şey yapmam. Arabaya geldim. Ben bir on, beş on dakika şey dinledim. Radyo dinledim arabada. Neyse sonra arabayı ben çalıştırdım. Böyle bir şey yaptı araba. Böyle bir geç aldı. Neyse oradan bir mazot aldım. Orada da böyle biraz daha böyle geç aldı. Dedim hayırdır. Sabah bas bas çalışmaz, bas bas çalışmaz. Bir baktım o ampul sönmüş. Ha dedim bunun şarj dinamosu şarj etmiyor. İyi dinleyin gençler burayı bak. Ben hep şunu söylüyorum. Hep en basitten başlayacaksınız bu işe. En basitten, ama biz bir türlü bu kadar yaşımıza geldik. Biz hala en arkadan başlıyoruz işe. En basitten başlayacaksınız gençler. Bak şimdi anlatayım da olayı siz dinleyin. Şimdi bu ampul sönmüş. Şarj dinamosu ben kapının önünde söktüm. iki üç günde söktüm tabii, şeyimiz var. O zaman çalışmıyorum galiba. Söktük. Bilmedim, etmedim. Zaten bilsen ne olacak? Ustalık yok, bir şey yok. Onu ben güzelce söktüm. Götürdüm Bostancı'ya. Yaptırdım şarj dinamosu. Arkadaşlar vardı. Şarj dinamosunu yaptık. Oğlum var mı bir şey? Abi işte şu su, su neyse ufak bir konjektörü mü ne değişti? Neyse arabaya ben taktım. Araba çalışmaz.
Allah Allah. Yani şöyle şimdi bir arabaya normal takviye yapıyorsun. Geçen o yüz yirmi dörtte de onu anlattım da esas bunda oldu. Mesela takviye yapıyorsun. Ana şeyi çektin mi takviye kablosunu, bu araba çalışmaz mı? Bunu çekiyorsun, istop ediyor bu. Allah Allah. Abi kapını elektrikçiye götüreceğim, götüremiyorum arabayı. Takviye yapıyoruz birisinin arabasından. Kabloyu çektiğim an istop ediyor. Ah. Üç gün, dört gün ona sor, buna sor, bilmem neye sor. İş nereden çıktı? Ampul. Şu kadar park ampulü yok mu? Devreyi ondan alırmış bu. Sigortası oymuş onun. O patlamış. O patlamış o. Kaç gün uğraştım. O değil şimdi, daha da uğraşacağız daha. Şimdi adam onu usturuplu bir şekilde takmış şeyi, şarj dinamosunu. Şimdi biz taktık. Ben ne anlarım? Ben onu baktım. Taktım civatasını taktım ama araba böyle şey çalışıyor. Neyse biz ondan köye gittik. Hatta şey dedim, bu altında da böyle yarasa bakaliti, Mercedes'teki yarasa bakaliti gibi bir yara bakalit vardır bunların altında. Ama bunlara dedim, bu arabaya neye koymuşlar dedim ya. Bu ne gerek var bu araba. Aynen bunu aklımdan geçirdim. Neyse biz köye gittik. Hatta bir düğün vardı. Ben köye kadar gittim. Sonra bizim çocuk onu şey o Ordu'ya geldi. Ordu'dan Samsun'a düğüne gelip buraya geldiler. Ben gitmedim. O götürdü getirdi. <laughs> Bir geldik, bizim tabii titreşimden cıvatayı kırmış bizim şarj dinamosu. <laughs> Şöyle içeriden bir baktım, yarasa bakalin üstünden yatıyor böyle yerde. Düşmüş şeyin üstü, al oraya. O bakalit olmasa var ya, bulamazsın daha o şarj dinamosu. Orada kaynak maynak neler ettik. Ondan sonra bir sağ olsun bir ustamız vardı, o eski e, eski ustalardan. O böyle çok iyi şey yaptı o. Tam böyle ama böyle şey kayış attıracak şeydeydi yani. Öyle ben ne bileyim, onu öyle taktım ben. Neyse ondan sonra o düzeldi. Bayağı bir onu ben üç dört sene bindim. Sonra bir arkadaşa sattık. Yani arabam, yani dediğim gibi o tabii süre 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 şey yaptı. Yani on üzerinden beşliğe kadar getirdim ben onu. O arabaydı ya. Tabii bu birisi geldi şeyden, ikinci size önerim. Bu var ya, e, bu çok önemli şu an anlatacağım. Şu yani bütün videoların, videoların bilmem neyin, hayatın bir şeyini anlatacağım. Sırrını vereceğim şimdi size.
Bende de bir otobüs hastalığı var dedim ya. Bana otobüsün plakasını ver. De ki şu turizm, işte plakası bu, yoldan alırım seni. Adam şeyden bir yerden geliyordu, memleketin göbeğinden. Oradan geldi, ben zaten hemen yola park ettim Dudullu'nun orada. Hemen ben zaten plakayı adamı otobüsten daha inmeden otobüsten aldım adamı. Neyse geldik. Kahvaltı yaptık, onlar muhabbet öyle böyle. yedi bin üç yüz lira mı ne sattım ben onu, öyle bir şey. Şey yedi bin beş yüz liraya anlaştık. yedi bin beş yüz liraya anlaştık. Muhabbet şey o biçim kahvaltı ettik adamla. E, notere gittik. Neyse biz arabanın satışını verdik. E, parayı da bu adam da parayı da e, almadık. Dedik herhalde verir yani. Neyse noterden verdik arabanı. yedi bin üç yüz seksen lira zor aldım adamdan. Yani yedi bin beş yüz liraya ama adam vermese vermez ya. Kardeşim sen parayı almadan niye veriyorsun arabayı ya? Sen parayı almadan niye veriyorsun arabayı kardeşim? Aklınızda bulunsun. Gelecek. En kötü şöyle olacak yani. Gideceksin notere kardeşim. Bütün evrakları vereceksin. Hadi ona, o da der ki yani işte evrak tam böyle imza aşamasına gelir. Tamam getir kardeşim parayı. Parayı alacaksın orada. Vereceksin imzanı. Ya adam vermese ne diyeceksin şimdi? Adam dedi ki vermiyorum kardeşim. Ne yapacaksın? Arabanın satışını da vermişsin. Aklınızda olsun gençler. Hani bu Audi arabam şeydi, güzeldi. Yumurta kasa tipi falan çok güzeldi. Böyle Audi'ler var ya kışın, kış karda var ya, ben öteki seksen iki seksen üç modeller onlara yeni lastik alırdım ben mesela. Ona on üç mü on dört mü ne ya, o ucuz oluyor onlar. Mesela herkes E beşte mesela zor giderdi. Ben şeyliğine Acıbadem şeyinden çıkar gelirdim. Acıbadem'de böyle dik bir rampa vardır. Oradan çıkar gelirdim. Hiç dinlemez. Audi'ler böyle. Ama Mercedes'ler yürümez, arkadan çekişli oluyor. O eski yüz yirmi dörtlerden falan bahsediyorum. E, iki yüz onda bir derece ama o iki yüz on birlerde şimdi bayağı bir şey yaptılar. Ama arkadan çekişliğinin keyfi de hiçbir şey de yok tabii yolda öyle karda marda öyle şey ama arkadan çekişli araba da yani keyifli, önden çekişliye falan benzemiyor. Hani bu Audi'de e, bir öyle bir şey yaşadık. O şey çok onu ama bizim hatamız. Gittik egzozu değiştirdik.
Ondan sonra o kokuyu, bir titremeyi, bir onda değildi herhalde. Yok, o başka bir şeydeydi o titreme galiba. Bu Audi'de biz egzozu değiştik mi yumurta kasada bilmiyorum ama o şeyi biz bir çözemedik. Birisi diyor ki egzoza diyor şey damlıyor diyor, yağ damlıyor diyor. O yağı kesiyoruz bilmem ne. Abi biz onu çözemedik yani. Edirne'ye falan gittik bir iki sefer. Arabada ölüyorduk ya. Onun şeyini bir türlü geçemedik. En son böyle ya şeyi de sert böyle egzozla böyle bükülmüyor. Onu böyle aşağı verdik bilmem ne, ucunu büktük alta doğru alta doğru da biraz yani hafiflettiydik onu. Ben onu şimdi söyleyince e, aklıma geldi. Onu unutmuştum ben. Bu şarj önemli. Abi o ampul ilk ya baştan başlayacaksın ya, ampulse git ya, var ya on lira ya. Şu an yirmi lira yoktur ya. Şey park ampulü ya. Park ampulü al ilk önce sen bundan başla. Sen neyi söküyorsun yani? O ampulü bir değiş. Ondan sonra sırayla gideceksin. Yani böyle söylüyoruz ama işte. Mesela o yüz yirmi dörtte mazot borusu kırılmış. İşte öyle geldik ya. Bir aç bak da bir elimizden de gelir yani böyle. Yani ustalık mustalık yok ama yolda kalmayız yani. Çünkü arabamda benim her şey var Allah'a şükür. Yani lehim makinesi bile var yani. Ama onu yapacak, lehim yapacak adam lazım. Dediğim gibi Audi'miz böyleydi. Şimdi düşünüyorum başka bir şey yaşadık mı bunda? Başka da bir şey yaşamadık. Kilometre ya ne kadar pipirikli adam olduğumu şöyle anlayın. Ee, şeyi çalışıyor, normal ibre çalışıyor ama sayaç saymıyor. Sayaç saymıyor. O aşağıda sayaç var, o saymıyor. Şimdi iki sene önce bir baktık, bir iki sene önce bir bak, baktık aynı kilometrede muayeneye girmiş. Bir daha bir aynı kilometrede muayeneye girmiş. Şimdi ben <laughs> muayeneye gideceğim. Bir baktım ulan dedim bunlar şey, söktüm onu. Elimden böyle elimden elimden. O da şey ha böyle bir iki üç dört diye değil. Yani sıfırdan böyle ona kadar getiriyorsun bir ölüyor. Öyle on bin kilometre yaptırdım elimi böyle parmağımdan ki ulan dedim herifler bir şey olmasın. Nasıl? Bu pipiriklikte üstüme adam tanımam. Ama ben yani dedim o kadar kilometre gittik. Hani ondan sonra o dediğim gibi o adama sattık. Arabam güzeldi. Ee, ondan sonra C iki yüz iki yüz iki kasa bir aldım zannediyorum.
Ee, bir dahaki videoda da e, ölmez sağ kalırsak onu anlatırım size. Dediğim gibi bu Audi'de başka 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 öyle başka bir e, şey yazışamadık. Yani güzel arabalar Audi'ler ama tabii şey arabası yani bu Mercedes'leri falan tutmaz. İyi akşamlar gençler.